Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, toprak bütünlüğümüz için her türlü silahı kullanırız çıkışında bulunmuştu. Bu ifadeler nükleer tehdit olarak algılanmıştı. Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dmitri Medvedev ise nükleer silah açıklaması yaptı. Blöf yapmıyoruz dedi.
Putin ima etti, Medvedev nükleer dedi.
Поток-2 состоялся.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ülkede kısmi seferberlik ilan ederken dikkat çeken açıklamalara imza atmıştı.
Министерства обороны и Генерального штаба.
Putin, toprak bütünlüğümüz için her türlü silahı kullanırız, bu bir blöf değil sözleriyle Batı'ya uyarıda bulunmuştu. Putin'in her türlü silahı kullanırız ifadesi dünyayı yeniden nükleer endişeye sürükledi. Son olarak Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dmitri Medvedev de nükleer silah açıklaması yaptı. Medvedev nükleer dahil her silahın kullanılabileceğini ifade etti, blöf yapmıyoruz dedi.
Nükleer dahil herhangi bir Rus silahı toprakları savunmak için kullanılabilir. Gerekli olduğunda nükleer silah kullanmaya hakkımız var. Blöf yapmıyoruz.